Prenses Rosalina ve Karanlık Cadının Laneti. Bir zamanlar masallara konu olacak kadar güzel ve barış dolu bir ülke olan Gül Krallığı'nda halkının göz bebeği olan bir prenses yaşarmış, Prenses Rosalina. Uzun altın saçları, zarif duruşu ve güler yüzüyle tanınan Rosalina, cesareti ve bilge kararlarıyla krallığını en zor zamanlarda bile huzur içinde tutmuş. Rosalina'nın yaşadığı saray, dağların zirvesinde, bulutların ötesinde yükselirmiş. Bu sarayın her köşesinde açan rengarenk güller, krallığın ne kadar büyüleyici ve barış dolu olduğunu simgelermiş. Ancak sarayın bu ihtişamlı görüntüsünün ardında hiç kimsenin bilmediği karanlık bir sır saklıymış. Yüzyıllar önce kötü kalpli bir cadı olan Malvadora bu krallığı ele geçirmek istemiş ama güçlü büyücüler tarafından durdurulmuş. Malvadora yakalanmadan önce son bir lanet bırakmış. Sarayın derinliklerinde gizli bir oda ve bu odada kilitli olan bir kitap. Bu kitabı açan kişi eğer kalbi kötülükle doluysa Gül Krallığını sonsuz bir karanlığa sürükleyecekmiş. Kitapta saklı olan güç sadece saf kalpli biri tarafından kontrol edilebileceği için yüzyıllardır kimse bu kitaba ulaşamamış. Bir gün Prenses Rosalina sarayın kütüphanesinde eski kitapları karıştırırken üzerinde antik sembollerle dolu bir harita bulmuş. Haritada sarayın içinde gizlenmiş bir oda işaretlenmişti ama bu oda daha önce hiç kimse tarafından keşfedilmemişti. Haritanın köşesinde "Saklı Gerçeklerin Kapısı" yazıyormuş. Rosalina bu haritanın peşine düşmeye karar vermiş. Ertesi sabah Rosalina yanında sadık tavşanı Fındık ile birlikte sarayın derinliklerine doğru yola çıkmış. Haritada işaretli olan yeri bulana kadar sarayın taş duvarları arasında dolanmışlar. Nihayet eski bir duvar halısının arkasında gizlenmiş bir kapıya ulaşmışlar. Bu kapı diğerlerinden farklı olarak üzerinde garip semboller ve büyülü parıltılarla süslenmişti. Rosalina kapıyı açmaya çalışmış ama kapı ağır bir şekilde sıkışmıştı. O anda sarayın duvarlarından yankılanan bir fısıltı duymuş. Bu fısıltı Rosalina'ya kapıyı açabilmesi için kalbinden bir dilek dilemesini söylemiş. Rosalina elini kapının üzerine koymuş ve kalbinden geçen en güçlü dileği dilemiş. "Krallığımı her türlü kötülükten korumak ve bu laneti sona erdirmek istiyorum." Kapı yavaşça açılmış ve Rosalina karşısında büyük eski bir kitap görmüş. Kitap siyah bir gül motifiyle süslenmişti ve bu gül diğerlerinden farklı olarak bir hüzün ve karanlık hissi veriyordu. Tam bu sırada karanlık bir sis odayı doldurmaya başlamış ve kötü cadı Malvadora ortaya çıkmış. Malvadora, Rosalina'ya karşı karanlık büyülerini kullanarak saldırmış. "Bu kitap benim. Gücünü alarak Gül Krallığını sonsuza dek karanlığa gömeceğim" diye bağırmış.
Ancak Rosalina cesaretini kaybetmemiş. Malvadora'nın tehdidine rağmen kitabı alarak onu açmaya cesaret etmiş. Ancak kitabı açtığında içinden yükselen bir ışık Rosalina'yı sarmış ve Malvadora'nın büyüleri etkisiz hale gelmiş. Kitabın sayfaları Rosalina'nın kalbindeki saflığı yansıtarak parlamaya başlamış. O anda Rosalina, kitabın içindeki gücün sadece kötü niyetli olanları yok etmek için tasarlandığını anlamış. Malvadora, Rosalina'nın bu saf gücü karşısında zayıf düşmüş ve onu alt edemeyeceğini anlamış. Son bir çabayla Rosalina'ya saldırmaya çalışmış ama Rosalina kitabın gücüyle ona karşı durmuş. Rosalina, kitabın sayfalarından bir büyü okuyarak Malvadora'yı sarayın dışına sürgün etmiş. Bu büyü, Malvadora'nın gücünü tamamen yok etmiş ve onu sonsuza dek krallıktan uzak tutmuş. Gül Krallığı'nın üzerine çöken karanlık lanet, Rosalina'nın cesareti ve kalbindeki iyilik sayesinde ortadan kalkmış. Prenses Rosalina, kitabı yeniden kapatmış ve sihirli bir mühürle onu sonsuza dek koruma altına almış. Sarayın derinliklerinde saklı olan bu sır bir daha asla açılmamak üzere kilitlenmiş. Rosalina, krallığına geri döndüğünde halkı onu büyük bir coşkuyla karşılamış. Onun cesareti ve bilge yönetimi sayesinde Gül Krallığı sonsuza dek barış ve mutluluk içinde yaşamış. Ve böylece Prenses Rosalina cesareti ve saf kalbiyle krallığını korumuş, masallara konu olacak kadar güçlü ve sevgi dolu bir lider olarak hafızalara kazınmış.